Kıraç'tan şahane bir kombinle geldim sizlere. Tunik etek kombinimiz. Takım olarak satıyoruz. Ayrı ayrı satmıyoruz hanımlar. Tunik ve etekten oluşuyor ürünümüz. Tuniğimiz böyle ee, kaç santimdi? 80 santim. 80 santim tuniğimiz, eteğimiz 95 santim. 95 santim. Ben böyle hafif eteğimin içine koyarak kullanmayı tercih ettim. Eteğimizin bir lastikli dışı, filiseli, tül, içi kumaş astar. Tuniğimiz pamuklu bir üründür. Fikralı esnek bir ürün. 1-2 bir bedenden oluşuyor. Üzerimdeki bir bedendir. 36'dan 46-48'e kadar tercih edebilirsiniz. Şahane kombinimizi sakın kaçırmayın. Merhabalar hanımlar. Mervişten şahane bir kombinle geldim sizlere. Turnik etek kombinimiz. Takım olarak satıyoruz. Ayrı ayrı satmıyoruz hanımlar. Tunik ve etekten oluşuyor ürünümüz. Tuniğimiz böyle ee, kaç santimdi? 80 santim. 80 santim turnikimiz. Eteğimiz 95 santim. 95 santim. Ben böyle hafif eteğimin içine koyarak kullanmayı tercih ettim. Eteğimizin bir lastikli dışı, filiseli, tül, içi maşastar, Tüniğimiz pamuklu bir üründür. Mikralı esnek bir ürün. 1-2 bir bedenden oluşuyor. Üzerindeki bir bedendir. E, 36'dan 46 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Şahane kombinimizin.